Arkadaşlar tekrar merhaba. Arkadaşlar e, yorumlar geliyor bu gurk olmuyor kazım hala diye. Arkadaşlar buna yapabileceğimiz bir şey yok. Yani ilk baştan mutlaka kazın folluğunda bir ya da iki yumurta mutlaka bırakın ilk yumurtalarını veya üç yumurta. Ya bunları e, fazla yumurtlasın diye sürekli alıyoruz arkadaşlar biz. Hani ilk merak edenler için diyorum. Sürekli aldığımız için e, doğal olarak kaz sürekli kendini yumurtlamaya veriyor. Tabii e, benim düşünceme göre de kaz da gurk olma vaktini geçiriyor arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim size, sürekli yumurtlamak istiyor kaz. E, bu da gurk olma vaktini geçirmiş oluyoruz. Yani tam gurk olacak derken yine yumurta yapıyor, yine alıyoruz. Yine yumurta yapıyor, yine alıyoruz. Fakat altında üç tane falan yumurta bırakırsak ilk yumurtadan itibaren, hani ilk, ilk etapta beş altı yumurtayı alın zaten. Ondan sonraki yumurtalar, yani ilk çıkan yumurtaları takas etmek babına mutlaka üç tane yumurtayı bırakın oraya. Bırakmazsanız arkadaşlar bu kaz kendini gurka hazırlamaz. Ve ortamın da iyi olması gerekiyor. Ortam değerli olursa, yani kaz için, kaz açısından değerli olursa kaz kendini güvende hisseder zaten. Güvende hissettiği zaman da mutlaka gurk yapar. Yani hiç yapmayacak dediğimiz Çin kazım gurk oldu arkadaşlar. Buna hepinize şahit oldunuz. Daha da geleli üç dört ay olmuştu hatta. <sighs> Yani gurk oldu. Bununla ilgili de pek de bir şey gelmiyor aklıma. Yani sadece siz bunu yönlendirmeniz gerekiyor. Yani mutlaka ilk etaptan başlayarak üç yumurtayı mutlaka bırakın arkadaşlar. Benim Çin kazımın mesela şöyle gurk oldu. Onu söyleyeyim size. Zaten bu yumurtalar benim işime yaramıyor diye dört yumurta yaptı arkadaşlar. Diğerinin altına da fazla geldiği için yumurtalar, o dört yumurtayı ben ne olacaksa olsun diye Çin kazının yumurtladığı yere bıraktım. Hiçbir şey de yapmadım arkadaşlar. Çin kazım bir anda gurka hazırladı kendini. O son yumurtalarıymış galiba üzerindeki. Son yumurtaları yaptıktan sonra gurk oldu. Ve dördü de çıktı arkadaşlar. Bu da Allah'ın bir takdiri. Ben hatta üç diye biliyordum. dört oldu. Yani neredeyse yumurtaların tamamı doluymuş. Tabi bu diğer beyaz kazım haşlamasaydı yumurtaları tamamı dolu olmuş olacaktı. Neyse, sağlık olsun. Bunda da var bir hayır.
Yani diyeceğim bu arkadaşlar. Gurkla alakalı başka bir şey gelmiyor. Mutlaka kazın ilk andan itibaren birden başlayarak iki üç diye arttırın. Yaptığı yumurtaları bırakın altında. Ondan sonra bu kaz kendini gurk edecektir diye ümit ediyorum ben. Ben her zaman bunu yaptım arkadaşlar ve gurk oldu kazlarım. Yani bu başka bir şey geliştirmedim. Hep bunu yaptım. Yani başka bir şey gelmiyor aklıma bununla ilgili. Yaptığım işlem buydu arkadaşlar. Gurk için mutlaka üç veya dört yumurta altında bıraktım. Kaz son yumurtaya kadar devam etti yumurtlamaya üç dört yumurtanın üzerine ve ben yeni çıkanları almıştım. O üç dört yumurta hep kaldı altında. Sonradan gurk olduğu vakit taze yumurtaları koydum ve gurk çıkanlar çıktı, çıkmayanlar da boş çıktı. Ama gurk oldu yani arkadaşlar. Yani benim bununla ilgili bilgim bu. Sizin, sizin için tekrardan hazırladım bu videoyu da. Umarım faydalı olmuştur. Tekrar görüşmek dileğiyle.